Burcu Gelin'in sunum masası Bursa ve Karadeniz'e özgü lezzetlerle öne çıkıyor. Siron, haşhaşlı lokum, yaprak sarması, midye börek, profiterol, arpa şehriye salatası ve ekmek salatası masadaki lezzetlerden bazıları.
Evet hanımlar, Burcu Gelin'in sunum masasındayız. Yatak odasından geldiniz. Sizi beklerken ben inceledim.
Evet.
Baktım böyle ortada sunumlar, şunları nereden aldın?
Evet.
Bak bunları ilk defa görüyorum. Yani değişik geldi bana.
Evet bunlar bu yeni çıkmış.
Yeni mi çıktı bunlar?
Ben de yeni keşfettim.
Hadi ya, ne hızlısın.
Hemen gittim aldım. <laughs>
Çok güzel ama.
Ne kadar aldın?
Değil mi?
Tanesi 200 liraydı bunun.
Ha sen taneyle aldın.
En son ben aldım. Evet, taneyle satılıyor.
Güzel.
Set değil.
Tabii.
Bayıldım.
Tanesi 200 liraydı ben
Güzel, evet.
Hepsinin böyle ortada durması da çok güzel duruyor.
aldım.
Evet.
Evet.
Beğendiniz değil mi bunları?
Ben çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Evet.
Ben çok
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Uyumlu olmuş masa.
Evet, evet. Peki kaç çeşit var burada? Bayağı bir şey var. Kim yaptı bunları?
Sayamıyorum şu an kaç çeşit olduğunu.
Sen mi yaptın hepsini? Ya olamaz yani.
Ya benim el emeğim de var, annemin de var, kız kardeşimin de var.
Kıyamayız sana. Sen ne yaptın?
Ben semizotunda yaptım salatayı, arpa şehriye.
Ay bayılırım.
Nohut mu üzerindeki?
Evet, kızartılmış nohut, kavrulmuş nohut, haşlanmış ve kavrulmuş nohutla oluyor.
Aa. İçinde ne var başka?
Semizotu var, yoğurt var.
Bir şey daha var sanki.
Yeşil elma var içinde.
Patates mi? Ha, yeşil elma.
Ha.
Aa, ilk defa
Ekşili, evet.
Aa.
Denemenizi tavsiye ediyorum hemen.
Ben ilk kez deneyeceğim.
Ben de.
Deneriz.
Arpa şehriye salatası var. Ekmek salatası var, onu da ben yaptım.
Evet.
Mısır ekmeğimiz var. Ha, şurada göremedim.
Hı hı.
Annem yaptı.
Ay ellerine sağlık.
Bizim yöresel
Aa.
Hı hı.
ekmeğimiz. Sinori var. Siron da deniyor.
Siron da deniyor ona,
Yoğurtlu ve
Evet.
evet.
tereyağlı. O da bizim yöresel yemeğimiz.
Bizde de meşhur onlar. Karadeniz'e ait.
Haşhaşlı lokum var. Annem yaptı. Arnavut böreğimiz var.
Bursa'da. Ay Arnavut böreğini kim
Patlıcanlı.
Bunlar börek
Evet.
yaptı?
galiba.
Arnavut böreğini.
Börek.
Çok güzel.
Onlar da Arnavut böreğini kuzenim yaptı Gamze. Eline koluna sağlık. Ona çok teşekkür ediyorum.
Müthiş.
Patlıcanlı.
Bunlar el açması mı?
Bu da şey... Yok yufka o.
Hazır yufkadan yaptı.
Hazır.
Midye börek değil mi bu?
Annem yaptı. Midye börek. Ha. O da midye börek.
Midye börek.
Profiterol var. Pastamız.
Profiterol de el yapımı.
Evet. Bunu da kuzenim yaptı.
Vay vay.
Pastayı kız kardeşim yaptı.
Tam önünüzde duran pudra şekerli olan.
Şu.
Bu da milföyden elmalı kurabiye. Bunu da kız kardeşim yaptı.
Ay muazzam.
Ona teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Ellerine sağlık.
Çok güzel. Şurada bakar mısınız? Cam böyle çok şık
Evet. Evet.
Evet, şık duruyor.
kavanozlarda.
Tarçınlı kurabiye var. Pekmezli tahinli kurabiyemiz var cevizli.
Kim yaptı onları?
Onları da kardeşim yaptı.
Ay ne güzel.
Ay, ellerine sağlık.
Çok güzel.
Alabilir miyim peki?
Tabii ki.
Ben bunun tadına bir ara baktım, haberin olsun.
Ne ara baktın?
<laughs> Aslanım böyle bir molada gittim ve baktım molada şey duruyor orada, o kadar hoşuma gitti ki dayanamadım.
Afiyet olsun.
Nasıldı tadı?
Sonra da bana kızdı, dedi ki bir koysaydık bir masada yeseydin niye dedi bir beklemedin diye. Gerçekten çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Ha. Tamam o zaman ona
Bayıldım yani.
İsteyen var mı
kızarız.
Ben
arkadaşlar? Çok hoş
Bir de yaprak
istiyorum lütfen.
Ben bunlardan
durduğu için aldım.
sarması var. Onu da annem sardı.
yemek istiyorum.
Elimle vereceğim.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Herkesin eline sağlık, emeğine sağlık.
Çok güzel görünüyor.
Hepsine çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Peki.
Yani bu arada ben runner detayını çok sevdim. Masada böyle çok sevmiyorum masa örtüsü.
Aa, teşekkür ederim.
Hani kapatıyor.
Ben de pek sevmem. Hı.
Evet, benimki de ahşap. O yüzden böyle tek parça runner ve üzerine bu şekilde servis yapmak çok hoşuma gitti.
Günün oynadığın belli oluyor zaten.
Teşekkür ederim.
Senle muhatap olmayacağım.
Göz var yani, gerçekten güzel durmuyor.
Sensin oynayan. Benim hoşuma gitti. Benim yorumlarıma karışma artık.
Gerçekten kendi gününde yapacağın için bunu yapıyorsun şu an.
Ne alakası var? Hoşum belki koymayacağım ama hoşuma gitti bu masada.
Tamam.
Aa, Sürekli benim yorumlarıma sen oynuyorsun ama karışma, yorum yapıyorum. Kendi fikrim bu. Ben sana evet sen oynuyorsun görüyoruz.
Oynadığım için söylüyorum. Tahammül edemiyorum.
Aynen ben de sana edemiyorum.
Var mı başka yorum yapmak isteyen?
Ah.
Aslanım Kader, aman evet Kader.
Çok stresli ve beni geriyor yani.
İsmini böyle bir unuttum da sinirden.
Durun.
İki gündür gereksiz bir gerginlik halinde.
Geriyorsa seni çıkabilirsin. Yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
Aa,
Seni
Ben tabii ki de burada,
O ne demek?
ilgilendirmiyor.
tabii ki de fikrimi söyleyeceğim ya.
Seni ilgilendirmiyor.
Tabii ki de fikrimi söyleyeceğim.
Aha benim.
Misafirimize geldim. Sen çık buradan o zaman çok rahatsızsan.
Koyabilirsin.
Tahammül edemiyor musun ya?
Ne oluyorsunuz siz?
Kusura bakmayın aslanım.
Yok rica ederim. Sen bir şey diyordun canım.
Çok gergin. İki gündür çok gergin.
Aslanım ben sert duruyorum. Yani bu şekildeyim yani, yapabileceğim bir şey
Ya ver canım.
Vereyim, buyurun.
yok. Ben burada rol yapamam yani sizin gibi.
Sağ ol.
Neysem oyum.
Sizin gibi derken.
Kusura bakmayın.
Biz rol mü yapıyoruz arkadaşım?
Ya, şov yapmaya gelmişsiniz hepiniz.
Eyvah.
Bu nasıl bir üsluptur ya?
Şu an benden yürüyorsunuz. İkiniz birden gerçekten şu an benden yürüyorsunuz.
Aa, daha ağzımı yeni açtım.
Sen dün de
Sen ne diyorsun
Kızlar
gergindin, bugün de
Kader?
bence artık tartışmasak
gerginsin.
Ya ben bu masada gerçekten kavga etmek istemiyorum.
ağzımızın tadı bozulmasın.
Bak ciddi söylüyorum ben.
Etme arkadaşım, sen kavga ediyorsun. Her şeye hesap bulan sensin.
Ama sen hepiniz bak bir dakika. Hepiniz
Ne?
Bir sakin.
kader, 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 kader. Ben tabii ki de burada konuşacağım, fikrimi söyleyeceğim ya.
Evet. Bir sakin olun. Ne oldunuz siz şimdi?
Tansiyonum düştü.
İyi misiniz?
Bayıl istersen bir de.
Bir şey iç.
Su ister misin? Su vereyim mi?
İyi misin hayatım?
İyi misin? Sinirlerimi bozuyor.
Ay.
Hay size ne oldu birdenbire ben onu anlayamadım.
Çok gerildim.
Yatak odasında da yorum yaptım.
Evet.
Sürekli yorumuma oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Ben buyum, sen oynuyorsun. Ben yorum yapıyorum, karışma diyorum.
Ben oynamıyorum. Ben de buyum yani. Siz de benden yürüyorsunuz. Anlayamadım yani.
Şimdi kaderle ne alakası var bunun? Seninle ne alakası var? Herkes yorumunu yapsın hayatım.
Aslında değişik hareketler yapıyordu mesela. Ondan dolayı ben de...
Konseptime göre giyindim.
Susar mısın bir? Ben konuşuyorum.
Bir dakika tek tek konuşun.
Değişik hareketler yapıyordu. Orada biz de fikrimizi söylüyoruz, konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani çeyiz haricinde saçma sapan şeyler yaptı. Ondan dolayı ben de fikrimi söyledim. Yapma dedim yani. Bu ben tabii ki de konuşacağım.
Evet.
Çeyiz kısmını değil de aslanım yalan söylüyor. Biz yatak odasını yorumluyoruz.
Yalan değildir. Belki yanlıştır.
Yalan.
Yalan demeyelim. Hani ben çıktıktan sonra ben
Yani o üstüme
Ben
varken bunu
oynuyor. Yok,
gerilmeye,
görmedim.
siz yokken.
gerçekten gerilmeye başladım aslında.
Ama bir sakin olun.
Sen dünden beri gerginsin.
Evet kızlar sakin olun.
Ben cidden gerilmeye başladım. Şu an titriyorum.
Çok gerildiniz.
Ay titreyecek bir şey yok hayatım. Hadi şekerin düşmüştür belki.
Bizi de geriyorsunuz.
Tatlı bir şey ye. Biz profiterol yiyecektik hadi.
Ya aman o aslanım
Hadi tatlı yiyelim artık
Lütfen rica ederim.
ya.
bence.
Evet ne kadar güzel
Karnımızı
Bu kadar
sunum
doyuralım.
yapmayın.
yapmış.
Titreyecek yer arıyor o da.
Ay bakın. Ya Kadercim bir şey demiyor sana bak bir şey demiyor.
Hayır ama şu an gerçekten yani benim üzerime geliyorsunuz ya.
Demek ki hak ediyorsun.
Ciddiyim şu an.
Tamam.
Ciao.
Aa,
Görüyorsun.
Bir dakika bir elini yüzünü yıkasın.
ben bir su içeceğim, çok ciddiyim şu an.
Olabilir.
Vallahi
Sinirlenebilir. Bir dakika sakin olun.
Kader'in masayı terk etmesini hoş bulmuyorum. Sonuçta evime misafir olarak gelmiş. Ben saygısızlık olarak algılıyorum. Ne yaşanırsa yaşasın orada sakinliğini koruyup en azından bana saygı gösterip masamda kalabilirdi.
Aşırı gerginim şu an gerçekten.
Sakinleşmeye çalışıyorum.
Kader, seni bu kadar sinirlendiren şey neydi?
Çok gereksiz yorumlar yapıyorlar. Beni olmadığım bir insan gibi gösteriyorlar. Gerçekten şoktayım. Yani ellerim titriyor. Kendimi tutmaya çalıştım, tutamadım. Bilmiyorum.
Niye böyle oldu arkadaşınız? Ha, yatak odasında ne oldu? Ben sizi bıraktım.
Aslanım ben anlatayım mı?
Rahat rahat yorum yapın diye.
Dün zaten kendi evinde çok gergindi. Yine üzerine gitmedi. Kendi ilk ona misafir gittik diye.
Elbette. Niye üzerine gideceksiniz ki?
Yorum yapıyoruz ama eleştirileri kaldıramıyor.
Tamam.
Daha sonra biz siz çıktıktan sonra arkadaşımıza yorum yaptık. Orada bile gergin. Sürekli tamam sen işte yorum yapmayı bilmiyorsun. Şöyle davranma. Sen zaten oynuyorsun. Yani bana söylüyor.
Kime diyor?
Ben bu şekilde giyindiysem, o şekilde dans ediyorsam yani beni rahat bırak.
Evet.
Burada da masada runner'a işte gözüme hoş geldi diyorum. Orada bana oynuyorsun, oynuyorsun. Yani ben de bunları kaldıramıyorum. Ben de o zaman çıkıp bu oynama asıl şov yani. Ağlayıp gitmeler falan.
Yok bak şimdi bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama diyor dans ediyorlar falan anlatamıyorum diyor. Bak Kader'in bir tarzı var.
O sırada değildi.
Kader biraz böyle ciddi bir kız. Anlatabiliyor muyum?
Fazla tepkili ama.
Tepkili onun da o yani bir şey söyleyeyim mi? Beş parmağımızın beşi bir mi?
Ama biz de somurtup duramayız ki böyle somurtup böyle yorum yapıp geçemeyiz ki öyle istiyor.
Herkes başka başka. Tamam tabii ki somurtmayın ama yani birbirinize de laf sokmamaya çalışın. Birbirinize girmemeye çalışın, birbirinizi anlamaya çalışın. Siz de onu anlayın. Ben onunla da konuşacağım, o da sizi anlasın. Ben şimdi konuşacağım onunla, benim içime siner mi Kader'in böyle olması? Yani Kader biraz ağır, biraz cool bir kız yani hani ciddi bir kız.
Tarzı var kendine.
Evet, fazla var.
Bir tarzı var, kendine has bir tarzı var ama senin de tarzın var, hepinizin bir tarzı var.
Evet. Herkesin bir tarzı ve karakteri var.
Ben konuşacağım şimdi ama lütfen bugün arkadaşınızın masasındayız ve Burcu'ya bunu yapmayalım yani,
Kusura bakmayın.
Evet.
anlatabiliyor muyum?
Lütfen.
Lütfen lezzetleri değerlendirin.
Hı hı.
Ben bir bakıp geleceğim, aklım kaldı, hemen geliyorum.
Ellerim titriyor. Tamamdır.
Çünkü bu masanın ahengini bozmak istemiyorum hanımlar.
Sakin ol canım.
Siz değerlendirmeye devam edin lezzetleri lütfen.
Yani benim yaptığım her yoruma Kader'in sürekli dahil olması, bunu yarın İlkim'in evinde de yapsa ya da öbür gün benim evimde de yaparsa tepkim çok daha büyük olacak ve artık yeter diyeceğim. Yeto yani Kader, sana artık yeto. Dayanamayacağım çünkü.
Afiyet olsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İçinde elma detayı güzel.
Yani elim ayağım titriyor.
Afiyet olsun.
Ben de mi kalkıp gideyim?
Aslanım masadaydı diye ben de konuşmadım ama şimdi yanlış anlar belki diye. Gerçekten çok fazla tepki veriyor ve gerçekten bence de oynuyor yani.
Gerçekten ya.
Hak ettiğini alıyorsun, bu kadar basit. Sen tepki veriyorsun, biz de sana tepki veriyoruz.
Hayır kızlar. Ben abarttığınızı düşünüyorum.
Niye
Bak o çeyiz
Alıngan kırılgan da
abartıyoruz?
zamanıydı. Bizim abartmamız çeyiz zamanıydı.
olabilir belki biraz.
Pardon, bir dakika, alıngan kırılgan olacak.
Sonrasında.
Dün bana yaptıklarını unuttunuz herhalde. Ben de gitseydim ağlasaydım mutfakta. Ben de bıraktım gittim mutfağa.
Yani yorum yapamıyorum, bir şey diyemiyorum.
Tamam, alıngan kırılgan anlıyorum.
O da onun karakteri, tarzı.
Biz de öyleyiz.
Peki.
Ben şu an elim ayağım titriyor ama yani saygısızlık olmasın diye kalkmıyorum.
Evet.
Aslı Hanım var, biz buradayız.
O zaman hadi yemek yiyelim. Tatlarına bakın, değerlendirelim sonra da. Arkadaşımız da zaten şimdi gelir. Sakinleşmiştir bence.
Kader.
Ne yapıyorsun?
Efendim aslanım. Sakinleşmeye çalışıyorum.
İyi misin?
İyiyim biraz da.
Ben de konuştum gelinlerle. Ya böyle şeyler olur, daha yeni tanışıyorsunuz. Sen de biraz, hani biraz sen de bir, hani senin bir böyle bir duruşun var ya. Bir sert bir duruşun var. Sen hoşlanmıyorsun böyle bebeğimdir, canımdır, yok şudur budur.
Evet.
Dile'ye de kızdın. Yani aslında biraz kızlar eğlencesinde işin. Bak sen de eğlencesinde ol. Bugün Burcu'nun evindeyiz. Burcu'nun masasındayız.
İşte ben o şekilde olamıyorum aslanım. Olamıyorum, yapamıyorum.
Hayır sen de hayır.
Ben onları olduğu gibi kabul ediyorum.
Eğlenmeye bak. Eğlenmeye bak. Onlar da seni olduğun gibi kabul edecekler.
O şekilde yaptığım zamanda da işte ilk gün mesela beni gördüler.
Tamam.
Evet, gerginlik, heyecan, sonuç olarak hiçbirini tanımıyorum, etmiyorum.
Tamam.
Misafirperver değilsin vesaire.
Tamam ablacığım.
Çok böyle farklı yerlerden giriyorlar. Arka planda da o şekilde yapıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ondan dolayı ben gerçekten çok üzüldüm. Ondan dolayı kalktım masadan.
Tamam.
Size de saygısızlık ettim, kusura bakmayın.
Onlar da bence üzüldü. Yani izleyicilerimiz de üzülüyor böyle şeyler olduğunda.
Bu şekilde görsünler <clears throat> istemezdim zaten.
Bak şimdi Burcu'ya da ayıp olmasın. Böyle herkes böyle üzüldü. Ve beşi de var zaten biliyorsun.
Evet, evet.
Hem masaya da küslük olmaz.
Hı hı. Yo, tabii ki geleceğim ben.
Ben hiç sevmiyorum masadaki gerginliği.
Siz varsınız özellikle, tabii ki geleceğim.
Aynen öyle. Gel bir şey yok şimdi hallederiz.
Hı hı.
Birbirinizle ben barıştıracağım sizi. Tatlı tatlı devam edelim. Ya güzel gidiyor. Hadi. Yapma hadi kalk. <laughs> Hadi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim canım.
Vallahi Kader bana şov yapıyor diyor. Kameraları oynuyor diyor ama asıl şovmen kesinlikle Kader. Üzerine tanımıyorum. Masayı kalkıp gitti, bir de yalandan ağlıyor numarası yaptı. Kesinlikle inanmadım. %100 şov.
Geç hayatım. Kader de biliyor tabii masaya ve sana bu şekilde bir nezaketsizlik yapmayacağını ben biliyordum.
Özür diliyorum. Masanda böyle bir şey olsun istemezdim. Sizden de özür diliyorum aslanım.
Geç hayatım.
Beni anladığınızı düşünüyorum.
Rica ederim. Elbette. Hepinizi anlıyorum ben. Hepinizi anlıyorum ve hepinize saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Masada böyle gerginlikler olmasın. Birbirimizi anlayışla karşılayalım. Çünkü bakın burada kaç kişiyiz ve herkesin kendine has bir karakteri var. Sen böylesin, sen bu şekildesin, sen daha farklısın, sen daha renklisin, kimisi daha sakin. Yani dedim biraz önce beş parmağın beşi bir değil. Ama birbirimize durumuna, birbirimizin eğlencesine, birbirimizin ciddiyetine, birbirimizin şekline saygı gösterelim.
Kesinlikle aslanım.
Birbirimizi böyle kabul edelim ya. Hadi şimdi bu lezzetli, güzel şeyler hazırlamışlar. Şu çilekli pastadan yemeyelim mi yahu?
Yiyelim aslanım.
Hadi yiyelim o zaman.
Ha, profiterolden yemeyelim mi?
Yiyelim.
Ağzımızın tadı değil.
İyi miyiz?
İyiyim.
İyi.
Bir barış sağlayın aranızda Michael'cığım lütfen.
İyi.
Aslı Hanım ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Ben uzanamıyorum.
Gelinlerimi ben ellerimle beslerim. Aman da aman. Bak daha ne yapsın aslan.
Daha ne yapsın?
Aslı Hanım daha ne yapsın?
Daha ne yapsın? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir ateşkes yapalım değil mi?
Biz uzaktan kalpleştik.
Hadi.
Birbirinize pasta yediriyorsunuz.
Hadi. <laughs> Güzel. Vallahi iyi fikir Burcu.
O düğünlerde oluyor Hadi afiyet olsun.
Ben yedirecektim ama sen devamını getir.
Hadi bakalım.
Buyurun, buyurun Kaderciğim.
Ben şöyle tutayım size isterseniz.
Nasıl
Böyle arkadan
Uzanabilirim ama çok büyük bu.
yapacağız buradan? Masada bayağı
Gel Kader şöyle gel.
Şöyle gel istersen.
Sen de şöyle gel. Benim yanıma gelin bakayım.
Hadi barış sağlayalım, ne yapalım?
Şöyle uzatayım ben. <laughs>
Bu hafta nasıl geçecek yoksa? Hadi.
Evet, bir gerginliğimizi atalım.
Aferin. Gelin. Gelin şurada.
Hanımlar, hani düğün pastalarınızı eşinizle kol kola yemiştiniz ya.
<laughs> Sizi yerim ben ya.
Ama bu çok büyük ya. Bunu bölmemiz lazım.
Ben vereyim mi?
Hayatım, keselim.
Ver.
Onu da mı böleyim ben? Allah.
Ha.
Bilirim ben o yumuşak
Biraz daha böyle yumuşak.
Tamam.
Heh. Yumuşak, ağzınıza layık bölün çocuklar.
Tamam.
Gel canım arkadaşım gel.
Allah'ım. Heh.
Boğazımda kalsın.
Yok yok canım.
<laughs> Şaka yaptım, her şeye sen de şey yapma yani.
Bu da arada o da espri yapıyor yani.
Ya bir zahmet.
Gerginliğini alır gel.
Senden.
Gerginliğini alır.
<laughs>
Ha, bravo.
Madem o kadar sinirle kalktın gittin bir de ağlıyorsun. Nasıl geldin de hemen öyle birbirinizin ağzına böyle düğün pastası gibi pasta verdiniz? Ne alaka?
Ya evet işte. Tamam hadi sen devam et.
Ben size tabak vereyim.
Devam et bakalım. Bak ne güzel oldu. Ya Kader, espri yapıyorsun, esprini anlamıyorlar. Sen çok ciddi ciddi gelin olarak tarihe geçeceksin bizim gelin evi tarihinde.
Bana çok takıldılar. Evet gerçekten.
Bak sana söyleyeyim.
Ya otur şuraya be. O suratını bir düzelt. Aa!
Tamam iyiyim ya.
Bak.
Sen öyle üstüne gitme sen de ama a. Bir sakin,
Seviyorum, enerji veriyorum Kader.
Öyle hareketleri sevmiyorum işte.
sakin sev, sakin sev. Sevmiyor öyle hareketleri. Sen de bir sakin sev.
Ben sakinim.
Bak ben seni bu şekilde kabul ettim. Siz de beni bu şekilde kabul edin
Ha?
Tamam.
lütfen.
Okey.
Ya sen renkli kişiliksin, ben böyleyim.
Ama etmiyorsun. Aşkım etmiyorsun.
Aman.
Hayır, ben sadece az önce size şu konuda kızdım.
Hadi bakalım.
Evet.
İkiniz aynı anda bir, hani kader kader öyle sinirli gergin dediğiniz için.
Evet.
Ben senin mesela renkli kişilik olduğun için şu an ben sana bir şey söylemedim. Hani oradan beni vurman gerçekten kırıcıydı yani.
Demedin. Ay saçmalama lütfen.
Yok, o bilerek yapmıyor. Onun doğalı bu. Kader.
Evet.
Yani gerçekten sevgili izleyicilerimiz, bunların hepsi vallahi billahi doğalında oluyor yani. Nasıl anlatsam bilemiyorum ama hepsi gerçek. Gerçekten her şey gerçek. <laughs> Allah'ım ben de bana kim profiterol yedirecek peki? Benim de ellerim zangır zangır.
Ben de yedirebilirim.
Ben yedirebilirim istersen.
Hiç kolay değil yani. Kim yedirecek? Ev sahibi yedirsin bana da.
Yedireyim.
Haydi.
O zaman şöyle tabağa koyup da vereyim.
<laughs> Evet, ondan sonra neyse ben kendim yerim, boş ver aşkım.
Öyle mi? Peki.
Şekerimi dengeleyeyim.
Ben de alacağım ondan.
Buradan düğüne geçelim mi?
Çok güzel. Tabii
Geçelim.
Geçelim aslanım.
geçelim, merak ediyorum.
Güzel bir düğüne geçelim. Bir de güzel bir ilişki testi yapalım.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Çabuk tarifini ver.
Kurabiyem bayağı iyi.
Ben de yok, kuzenim yapmıştı, ondan veririm tarifini alıp.
O küçük kurabiye bayağı güzel olmuş.
Küçük kurabiye de çok güzel, evet.
Bayıldım.
Yalnız hala kurabiyelerde aklı kaldı. Eve paket yapar verirsen üzülme.
Ben sana gönderirim.
Gerçekten çok beğendim. Farkında mısınız? Oturduğumdan beridir yiyorum.
Hiç durmadın.
Kurabiye diyorsun.
Sürekli yemek yiyorsun.
Asla durmadım ve asla da umurumda değil.
Ne umurunda olmaya?
Hiç böyle kibarlık yapayım, yok yemeyeyim, yok durmayayım, yok falan.
Ben de tatlı alabilir miyim? Bir tane.
Yok
Profiterol mü?
Evet.
kilo, yok bir şey.
Yok, hayır, hayır. <laughs> Çok güzel değil mi?
Bir tane.
Bayıldım.
Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yapanların da ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Amin.
En gece okey.
Kader bunu beğenmedi. <laughs> Kader bunu sevmedi.
Kader buna güldü.
Kader bize şimdi ulti açacak. Yani ulti atacak bu masada. Başımıza ne gelir bilmiyorum.
Kader vs.
Ben sadece şu an yemek yemek istiyorum.
Kader ve <laughs>
Kadar.
Hadi bakalım.
Neyse hadi yeter artık. Doyduk diye düşünüyorum.
Hayır.
Gidelim şu düğünümüzü izleyelim. Arada buradan tıkıştırırız bir şeyler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol canım.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Gerçekten sağ ol. Allah razı olsun dediği gibi.